Herkese selamlar, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Age of History'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlıca bir like atıp abone olup yorum yorum işte onları hallediyorsunuz. Ee, bekliyorum. Geldiniz diye tahmin ediyorum hızlıca. Zaten üç saniyelik bir işlem yani. Şimdi e, Hürmüz'ü bayağı besledik. Gerçekten bayağı besledik. yüz bin fabrikaya ulaştı. Yani biz yedi yüz bin, e, eğer bu topraklar bizim olsaydı şu an sekiz yüz bindik. Ki ekstra bizim e, yaptığımız yatırımlarla şu an sekiz yüz elli bin bile olabilirdik yani. <clears throat> Burada büyümekte olan bir Bizans var. iki yüz yirmi bine kadar çıkmış. Gayet kuvvetli bir Macaristan var. üç yüz bin. Bavyera beş yüz seksen altı bin. Bayağı kuvvetli. Ee, burada beklentim Macaristan'ın biraz onu zayıflatması aslında. Ee, umarım biraz zayıflatabilir. Ee, ya da etraftaki Milan'ın falan hani burada bir arbede çıkmasını <laughs> istiyorum açıkçası. Biraz bölünmeleri gerekiyor. Ee, çok güçlüler. Gerçekten çok güçlüler. Ama hedefimiz orası değil zaten. Afrika'yı toparlayacağız. Ama hepsinin Afrika'da toprakları e, hemen hemen azar azar da olsa bulunuyor. O yüzden biraz sıkıntı olaylar. E, yavaştan buraya Oyo'ya doğru yol yapmamız da lazım. Ama Arap Yarımadası'nı bitirmek istiyorum açıkçası. Hicaz kaldı. Hicaz'ın zaten başka bir toprağı da yok. E, sadece burada dört binlik bir toprağı mevcut. E, burada minik bir e, hassamız da mevcut. Erdalan'la e, kendileri müttefik. E, mühim değil. E, burada Karaman'ın oğlunun da toprakları var. Ona da bir savaşa patlatırız. Yani hızlı hızlı şöyle iki, üç, dört, beş savaş patlattığımız zaman çok daha rahatlayacağız e, diye tahmin ediyorum. Önce ben bu arkadaşa birazcık para vereceğim. Şöyle elli bin kadarcık. E, ve devamında savaşları açacağım. E, şöyle hızlı hızlı önce buna savaş ilan edeceğim. Hürmüz'ü çağıracağım. E, buna savaş ilan edeceğim. Hürmüz'ü çağıracağım. Ee, buna da savaş ilan edebiliriz. Buna da savaş ilan edeceğim. Gene Hürmüz'ü çağıracağım. Ee, beni yormayacaktır diye tahmin ediyorum bu savaşlar. Yani bunlar ne kadar bu yani bu çok az bir ordu çıkartması lazım. Ee, şöyle şunu da ikiye bölerek şuraya dalalım artık. Hmm, yani belki şuradan biraz bir damage yiyebiliriz. Ee, onu engellemek adına şöyle ufak tefek ordular basarsak hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. Şuradan da bir basalım diyecektim. Bayağı kalabalık oldu. Hmm. Okey yani. Gayet iyiyiz. Geçebiliriz bir sonraki tura. Geçelim. Oraya ordu yolladık zaten. Şimdi oraya dalacağım. Ee, şurada bir daha ordu basacağım. Buradan geçmesini istemiyorum çünkü. Ve ben de bununla buraya saldıracağım. Böyle, şöyle.
Şöyle zaten hızlıca ilerleyebiliyoruz. Hmm, okey. Yani Hürmüz kendisi halledebilir. Parası da var. Para da verdik. Hani param yok da diyemez. Şunları da şurada toplayalım. Ee, yukarıda yardıma ihtiyacı olabilir. <clears throat> Bunu da şöyle gönderelim. Bunu da böyle gönderelim. Bunları şöyle gönderelim. Şöyle. Orada toparlanıversinler. Hürmüz buradasın artık bir fethete sanki fena olmaz gibi yani. Dalacan da tek toprağı var adamın zaten. Onu da bana bırakma, gözünü seveyim. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle ordu basalım. Hmm. Şunlar da şurada birleşiversin. Lan burası lan dümdüz karşısı lan. Ee, Erdalan daha yeni geldi. Mühim değil. Ee, şöyle bir birleşim görelim burada. Şunlar da şöyle bir birleşsin. Ya uğraştırma beni, gözünü seveyim ya. Of. Yani hiç değer mi sence uğraştırdığına? Hürmüz çok kötüsün be oğlum. O kadar fabrika verdik. Leş gibisin hala. Şunları şurada toparlayalım şimdi. Şöyle, şöyle. Şu arkadaşı da şöyle alalım. Hmm, şu an hı, tamamdır. Ee, bunu da o süre zarfında şuraya alabiliriz. Ee, gayet okeyiz yani. Başka bir toprak isteğimiz yok zaten. Nereye gitmeye çalışıyorsan gitmiyorsun. <laughs> Burayı sana vereceğim. Aa, dur. Nasıl lan? Savaşta değil bu gerizekalı. Ben diyorum niye dalmıyor? Ee, şu savaşı bitirelim. Bu, buna savaşa da mı gelmedin? Süper zeki ya arkadaş.
Geldin mi? Oğlum gelsene gerizekalı, vuracağım şimdi kafana ya. Allah Allah. Bir de bununla uğraşıyoruz. Gel artık şuraya, gelmiyorsam bitireceğim direkt savaşı. Uğraştırma beni. <laughs> Vaktim değerli benim. Gel bakayım. Geldi şükür. Toprak vereceğiz adamı. Adamı zorla çağırıyoruz ya. Nasıl iştir? Nece iştir ya? Ee, yes. Karaman'dan da sana bir toprak veriyorum. Yani bak buralar değerli yerler. Boş toprak da vermiyoruz. Ama işte anlayana anlayana hassa massa diyorsun. Buralar zaten Hürmüz'ün almış bile arkadaş. Ki bu arada değiştirebiliyorum istersem de. Şöyle. Karaman gerçekleşmedi. Niye gerçekleşmedi? Talepleri gönder. Yes. Nasıl reddetmeyi başarabiliyor? Ne hakla? Öyle bir hakkım var oğlum onun. Öyle bir yok hakkınız. Hayırdır size yani. Buradan asimilasyon çok önemli. Alexander, Alexander bunlar baya mühim. Tamam, çok basmaya gerek yok. Şu an cepte çok para yok çünkü. Kim o? Evet, mükemmel akıllı bir arkadaşımız geldi. Kurtardın şu an. Bu ne? Kimsin sen? Ha, sen de kabul etmedin yani bunu. Eşek gibi. Hürmüz al artık burayı. Yes. Veremiyorum. Ee, ben alayım o zaman. Ne fark eder? Ben alayım. Ben sonra veririm buna. Barış anlaşması gitmiyor mu? Barışmak istiyorum. Şu toprağı almak istiyorum. Param vereyim üzerine. Ne istiyorsun yani? Yok arkadaş. To- parayla toprak satan olur mu acaba? Bir denemek istiyorum. Hmm, ticaret talep et. Ee, eyalet istiyorum senden. Şu toprakları bana verirsen eğer sana yüz bin altın, hatta bütün paramı veririm. Niye kardeşim reddediyorsun ya? Mis gibi para veriyoruz işte.
Hmm, bu Karaman niye savaşı bitmiyor ki? Onu çözemedim ya. Ben alayım toprağı, mühim değil, sonra veririz. Reddediyor. Reddet. Okey. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Kral reddediyor bizi, bize söz mü düşer? Ee, hapisler, sizin başka toprağınız var mı? Sanki yok gibi ha. Şurası var. Ee, yavaştan bir de oraya kaysak fena olmaz. Ee, şu orduyu oraya çekeceğim. Şuraya gel. Hmm, o süre zarfında birazcık para toplasak fena olmaz gibi. Şunu açalım da. Çok değil ama sınırda açayım mı şimdilik. Ee, o ordu oraya gidene kadar birazcık para toparlayalım. Biraz da ordu basalım canım. Tamamdır. Mis. Ee, şimdi geri açabiliriz bunu. yüzde otuz, yüzde yirmi beş şeklinde. Ve bu davara tekrar bir barış istiyorum. Allah Allah. Birader kafayı mı yedin ya? yüzde kırk kazanmışım. Neyini vermiyorsun ya? Toprağın neyini vermiyorsun? Ne haddine senin? Yani toprağa da kalmadı ki, kalsa eyvallah. Great Horde da çok büyüdü var ya. Çok onda çok büyüdü. Neyse biz buradan işimize bakalım. Ee, savaş ilan edelim kendilerine. Müttefiğe gerek yok. Şöyle şunu ikiye bölelim. Zaten çok bir toprağı da yok yani. yirmi bin gücü var. Ki bir de tek sınırdan gideceğimiz için çok rahat olacak bizim için. O öyle giderken sen de şuraya yerleşme şansın var mı? Var gibi. Şöyle. Sen böyle inerken o da oraya iner. Allah Allah. Bu muydu? Ekmeğime yağ bal sürdüm bu arada. Başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi daha, daha rahat ağzını sıçacağım senin. Ee, süper zeki, geri zekalı. Şimdi seni beynine bir vuracağım. Mıhlayacağım seni. Bekle şimdi. Sinirlendiriyor beni. Allah'ın oraya da oraya da alacağım lan. Şirvan'a daldığımda böyle vereceğim sana.
Vermezsen sıçarlar ağzına birader. Biz de böyle. Bizim ağzımızı bozduruyor burada. Savaştan çıktı gibi bizi kesecek sanki. Adamdaki havaya bak ya. Memleketimi de alırım. Ben buradan sınırımı bağlarım kendime. Şöyle gel bakalım. Tamam. Benim için daha yüzde seksen nasıl oluyor? Bunun daha nerede? Şuralar falan var. Oralarda umurumda değil. Ee, buraları aldığıma şükredecek büyük ihtimalle. Şu sınırdan çıkacağım ben memleketime kadar. Yani şurayı komple alacağım kısacası. Ee, kalan kısımlarda Hürmüz'e e, hediye yapacağım. Ama yapamıyorum. dört istiyor. iki onda iki bende var. Hürmüz e, beyefendisine şöyle yapacağız o zaman. E, burayı ben ben sana söyleyeceğim. Sen oraya alacaksın. Tamam, okey, böyle böyle fitiz. Şöyle mis gibi oldu yani. Ben buradan yukarıya adım attım. Burada kim varmış lan? Riga. Vay vay vay. Multan falan küçük bunlar. Çağatay Mağatay ve Ming beş yüz bin. Utsang, Ladakh, Madak orada büyük ülkelerde var ha. yüz altı bin olduğundan buralar değerli miydi? Ee, şuralar değerliymiş, iyi oldu. Buralar güzel. Memleketime yatırım yapayım biraz. Severim. Kale, kule, kütüphane, mütüphane, atölye hepsini yapacağım. Orası memleketim benim. Öyle bizde böyle. Memlekete full yatırım. Ee, şöyle şunları şimdi asimile ettikten sonra zaten e, ekonomi toparlanacak. Hmm, dur. Seninle savaşı da bitirmeyi unuttuk biz ya. Şöyle bir sınır da alayım kral. Kusura bakmayın değil mi? Oh mis ulan. İlaç gibi geldi ha. Nasıl yüzde altmış beş lan burası? Burası Afrika kültürüne nasıl yakın olabiliyor oğlum?
Bunlar lan. Tamam, iyi iyi. Güzel. Güzel. Ee, şurada mesela bak, burada bir festival. Sonra burada bir festival. Çevresine veriyor ya, festival yapmak hoş. Festival. Şöyle bir de burada festival. Güzel, oralar e, pırıl pırıl oldu. Pırıl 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 pırıl. E, hoş oldu. Sonra oradan Toggurt Mogurt. Şu yukarıyı kapattıktan sonra altlı üstü köşeli her taraftan bir anda toplu bir saldırı e, hoş olacaktır. Şurayı kolonileştirmem lazım. Aa, şuradan sınır alacaktım ben. Doğru, onu unuttum bak. Püh. Ee, şimdi bu gerizekalı alamaz burayı. Şimdi ticarette de vermez ki ya. Şurayı bana verirsen eğer ki sana beş yüz bin lira, üç yüz bin lira para veririm bak. Toprağı zaten sana vereceğim. Verdi bu arada. İyi. üç yüz bin lira parayı ben de veririm yani. Bir toprağa üç yüz bin e, çok çünkü. Neyse, sıkıntı yok. Bizde para var. O konuda problem yok. Ki toprağı geri vereceğim zaten. Ee, ki çok mühim bir toprak da değil. Ee, o yüzden yani oldu işte. Ee, şu şekil. Aynı şekilde burayı da e, toparlayacağım. Koloni moloni etmeyeceğiz birader. Adama geri vereceğiz toprağını. Koloniden yana sıkıntımız yok zaten bizim. Cayır cayır koloni edebiliyoruz. Hmm, şöyle. Şurayı da attık mı? Okey. Şimdi sen bana para vereceksin. Geri üç yüz bin alayım. Ticaret talep et. Sen bana şimdi yüz, yüz bin mi verebiliyorsun? yüz bin karşılığında ben sana iki, üç, dört, beş, altı, yedi bana verdiğin toprak dahil olmak üzere. Şöyle de yapabilirsin. Yok be, bir tık da kalın olsun. Giderse de gitsin ama çok da mühim değil. yüz bin karşı on dokuz eyalet vereceğim sana. Kabul etmiyorsan eşeksin. Eşekmiş abi. Sağlam eşekmiş. Neyse. Ee, bedava vereceğim biliyor demek ki. O da izliyor bizi.
Ee, buraya vermem. Şurayı alırım. Sen de bana e, burayı ver. Bu kadar. Üzerine sana biraz da para al. Başka daha ne yapayım yani ben sana? Reddetmedi değil mi onu? Hmm, bir daha ticaret. Sen bana burayı ver, vazgeçtim. Ee, ben sana bunu, onu vermiyorum. Yok yok. Ee, şöyle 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 şöyle. Kaydet. Üzerine de yüz altmış sekiz bin para. Ya of, bir eyalet alacağız arkadaş. Üzerine dünyaları veriyorum, kabul etmiyor ya. Ne kadar eşek bir vasalım var benim ya. Bekle. üç yüz bin yapayım gene de. Bir toprağa üç yüz bin gene istiyor bu. İnşallah bu parayı doğru yerlere harcıyordur bari de. Al bakalım bu toprakları. Üzerine üç yüz K'de para vereceğim. Yani kabul etmiyorsan vururum kellenden seni. Ya ne kadar eşek bir adamsın sen ya. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Sadece şurayı bana ver. Sana dört yüz bin. Gene vermiyor. Ulan buranın değeri ne? Lan al, ben de değerlendiririm. Toprak mı istiyorsun? Al sana değerli toprak. Burası simüleli değil ya. Al sana değerli toprak. Nüfus yok buralarda, duruyor. Buralar çok değil. Şurası belki değerlenebilir. Yatırımlarla. Hmm. Şurada bir bin dokuz yüz mü ne gördüm? Şurası. Gel. Al buraya, yatırımın kralını yapıyorum. Bak şimdi. Festival de düzenle burada. Gözetleme kulesi. Atölye. Kütüphane. Daha ne yapayım? Çiftlik dikilmiyor oralara. Niye dikilmiyor? Allah Allah, ilginç.
Yine dört yüz bin vereceğim. Toprakları geliştirdim. Al, senin verdiğin dandik toprağı bile ben e, bir şey dikebilirim. İstiyorsan. Al kale male dikeyim, bak savunursun burada. İş yapar. Ticaret, eyalet. Bir, bir eyalet için bu kadar uğraşıyorum ya. Yapay zeka çok salak yapmışlar ya. Gerçekten yani böyle bir teklifi reddetmek eşeklikten başka bir şey değil. Olan gelen parayla krallar gibi yaşarsın be. Bir eyalet istiyorum. Karşında on dokuz eyalet veriyorum. Üzerine beş yüz bin lira para veriyorum. Gene reddetti. Bir eyalet. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Hayır, onu geç. O iş yaş. Saldırmazlık paktı vereyim. Askeri rejim vereyim. beş yüz bin veriyorum. Üzerine toprak veriyorum. Kaç tane geliştirilmiş, boş da değil. Fabrika mabrika kurduk, bir şeyler yaptık. Sanayi ateşledik. Hala orta diyor. Nasıl orta olabilir ya? Nasıl mümkün olabiliyor bu? Armağan göndererek şuna birazcık. Yüzü güler belki. Şimdi bayağı mutlu senin halkın. Benim kadar değil de sıkıntı yok. İlişkimiz e, nerede yazıyor? yüzde yüz. Mükemmel bakıyorsun bana. Ticaret orta. Burayı istiyorum. Orta. Para veriyorum. Orta. Toprak veriyorum. Orta. İste, istemiyorum eyalet. Hala orta. Gene mi reddedecek? Vermiyorum para. Toprak veriyorum sadece. Allah Allah ya. Niye aldın ya? Almaman lazımdı. Şurayı bana veriyorsun. altı yüz elli bin karşılığında bir toprak istiyorum senden. Bir toprak. Çocuk mal. Ben bunu yok edeceğim bu gidişle. Neyse tamam. Biz geri açalım ekonomik şeylerimizi.
Kafa yok kafa. İşte çalışmayınca böyle oluyor. Ee, şunları burada birleştirelim. Şunu şurada birleştir. Şuraya hareketle bunu buraya getir. Ee, bunu böyle böl. Aynı şekilde böyle böl. Burada ordu bas. Burada bas. Neresi kalabalık? Şuralardan çıkartırız biz ya. Şu çevreden. Çıkar buralardan. İyi, iyi. Buralardan ben buraya bir sınırı çekerim şimdi. Ee, şunları da şöyle. Şöyle şunları da seri. Tamam ya. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu benden bu kadar.